Seni çok seviyorum sevgili peygamberim. Ne istediysen haktan ben de onu isterim. Seni çok seviyorum sevgili peygamberim. Ne istediysen haktan ben de onu isterim. Açtım ellerimi ben istiyorum Rabbimden. Ne bir eksik ne fazla, ne istediysen sen. Açtım ellerimi ben istiyorum Rabbimden. Ne bir eksik ne fazla, ne istediysen sen, ne istediysen. Seni çok özlüyorum sevgili peygamberim. Cennetinde seninle komşu olmak isterim. Seni çok özlüyorum sevgili peygamberim. Cennetinde seninle komşu olmak isterim. Açtım ellerimi ben istiyorum Rabbimden. Ne bir eksik ne fazla, ne istediysen sen. Açtım ellerimi ben istiyorum Rabbimden. Ne bir eksik ne fazla, ne istediysen sen, ne istediysen. Açtım ellerimi ben istiyorum Rabbimden. Ne bir eksik ne fazla, ne istediysen sen. Açtım ellerimi ben istiyorum Rabbimden. Ne bir eksik ne fazla, ne istediysen sen, ne istediysen.